Poppy Playtime'da mıyız? Galiba Poppy Playtime adını değiştirmiş.
Ne oldu? Oldu Tanerlendin.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni çıkacak olan Project Playtime'ı fragmanı izleyeceğiz. İlk tane reklam çıkarsa döverim ha.
Dikkat et. Dikkat et.
Heh, izleyelim.
Dur dudağım acıyor. Dudağım acıyor yara.
Heh, Allah.
Dur be ya.
Dur. Arkadaşlar anladığım kadarıyla oyunda 4 kişilik bir grup var. Ve sırayla gidiyor. Renklerinden anlamışsınızdır. İkinci oyunda yeşile çıkmıştı. Birinci oyunda kırmızı ve mavi. Korktum lan o. İkinci oyunda da yeşil çıkmıştı. Üçüncü oyunda da sarı çıkacak. Onların renginden anladım. Ne geleceğini biliyoruz. Eli var sadece. Arkada kalan eli bak oradaydı, onlar o zaman kazandırdı. Aa, şuradaki şirket. Doğru. Birazdan ayrıntılara bakacağız.
Ha.
Aa, mami.
Ha.
Adlarını biliyorum arkadaşlar. Project Playtime'ın çıkmasına sadece 12 gün kaldı ve arkadaşlar.
Ne var?
Bu videoyu ben neden akşam çekiyorum? O ne lan? Arkadaşlar bu dün sabaha 3 saat var. Benim de uykum kaçtı. Oradan sesler geliyor zaten. Beni uyandıran o.
Isırırım seni. Aa,
Yaylardan yapılmış canavar. Tamam, şimdi ayrıntılar.
bırak şunu ya.
Aa, tren gidiyor.
Burada da playtime yazıyor. Yani project.
Candır o.
Şimdi ayrıntılar doğru bakacağız. Burada burun var. Burunun kafasını alıyorlar. Burayı ne için gönderildiler bilmiyorum. Onu alacakken durdu. Devam et. Dur, Huggy Wuggy'yi göster. Ah. Ah. Huggy Wuggy'nin küçüğü yani Poppy Playtime Chapter 2'de çıktı arkadaşlar. Wakawagi adlı oyunda çıkıyor.
Dur açacağım dur. Al.
Onların küçüğü. Ve Huggy Wuggy'yi bırakıyorlar. Tüm herkes oraya bırakıyor. Burada böcek gibi yazıyor kafayı.
Bunu böyle açıyorum kapatıyorum. Böcek geliyor böcek.
Arkadaşlar bir ayrıntı da var şurada. Nerede o? Kesinlikle Squid Game'den çaldığına eminim.
Yeter kızım haydi.
Yanda şurada bak. Gösteremiyorum. Tabletten bak. Bak. Bakıyor ya o tarafa. Bir tane çiçek resmi var ya, onun annesi hangi tarafta? Bu mu? Bu sol.
Bu taraf gösteriyorum.
Senin tarafından mı?
Oğlum senin sağın o taraf.
Evet tamam. Arkadaşlar o çiçeğin soluna bakın. Orada bir sayı var. Evet tamam. <laughs> Devam et. Ha. Şimdi burada Huggy Wuggy çok şiddetli çekiyor ve arkadaşlar bir ayrıntı galiba kolu kopuyor. Huggy Wuggy çekerken kolu mu kopuyor? Kırmızı kolu ve mavi kolu kopmuş. Dur, oraya bir daha alalım. Allah yanlış aldım ama. İlerlet, ilerlet. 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 Ha. Ha. Huggy Wuggy'nin dişler sanki daha büyük ve daha pörtlek gözlü.
Ve adamın sadece elini bırakmış. Ve oyundakinden galiba benim anladığım kadarıyla daha koyu mavi. Ve dudakları değişik renk. Ve burada çok şiddetli koşuyor. Eğer bu karakterler Poppy Playtime'da çıkarsa, yani böyle aynısı olursa yani wow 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 diyeceğim. Yani arkadaşlar niye oynamıyorum diye sormayın. <laughs> Şeyde gelecek. İkinci bölümünü tatilde oynayacağım. Şey tatili. Ama şey tatilinde bak. Yaz tatilinde. 90 gün tatilde kalırsınız. 100 gün öyle. Yani eminim. Hadi başlayalım. Sarı ve kırmızı. Abi de mavi var. Mavi Huggy Wuggy'nin rengi. Bak şimdi. Bir de arkadaşlar Huggy Wuggy'ye bakın. Huggy Wuggy'yi göster. Ha, Huggy Wuggy ayı gibi. Ayı gibi. Ayı gibi koşuyor. Buraya çekiyor. Bir de arkadaşlar o hareketleri yaparken elini de eliyle eli tutuyor. Buradan Mommy geliyor. Huggy Wuggy yalar gibi sürüklüyor. Bir de arkasına kan bıraktı. Bu ah. Bir de adam bağırıyor. Heh. 95 12 yazıyor.
Miray.
Bu bir şey olabilir.
Bırak onu.
Gizem olabilir.
Gel yanıma.
Bak yorulma efekti var.
Bırak kızım onu. Bak kızım.
Benim merak ettiğim tek bir şey var. Şu çiçek kokuyor mu?
Allah'ım ya. 5 dakika yatırım benim. 5 dakika yapıştıracağım göreceksin.
Bir de parlatma efektleri çok güzel Allah.
Bir de arkadaşlar bu yıldızı nereden çalındığını biliyorum. Bu yıldızın nereden çalındığını biliyorum arkadaşlar. Şey çıkıyor ya arkadaşlar. Çok uzun zaman ya da çok yakın bir zamanda sonra şey çıkıyor ya. Nedir? Gregor vardı ya. Nedir? FNAF. FNAF Security Breach'in yeni oyunu çıkıyor ya arkadaşlar. Onda iki tane yıldız vardı. Bu yıldız da oradan çalınmıştır kesin. Arkadaşlar, bundan kaçmak için ne yapacağız? Onu soruyorum. Benim tahminim kafasını tutup içeri sokacağız. Bir de arkadaşlar, ulan bunun kafası neden kare? Bakın. Aslında burayı detaylı izleyelim. Daha izleyelim derken arkada mavi, şurada bak. Mavi, kırmızı, sarı renkler gördüm ben. Kafa da yeşil olsaydı biraz bura şey renklerini anımsatabilirdim. Ve karakterimiz kırmızı. Ve şurada arkadaşlar ağzını açması için bir top var. Ve dişleri kocaman. Benim merak ettiğim o adamı oraya nasıl soktu? Arkadaşlar üşüdüğüm için mont giyiyorum. Bir de galiba hasta oluyorum. Yarın okula gidemeyeceğim. Ben uyuyordum. Bu kız yani kardeşim beni uyandırdı. Ben de video çekmeye karar verdim. Burada da öyle. Bir de bundan kaçmak çok zor arkadaşlar. Çünkü bu kafası yaylı olduğu için arkası yani boynu her yere gidebilir. Adam öldü. Adam öldü bu arada. Ha, onun içine nasıl sokuyor?
Bir de benim merak ettiğim, neden T'nin içindeyiz? Aslında bu bir euro olabilir. Arkadaşlar A 12 6 22. Az kalmış. 12 gün falan. Buraya kesiyoruz. Ah, tamam oldu. Hı. Arkadaşlar dur dur. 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 Arkadaşlar size bir ben bilgi vermek istiyorum. Ha, bunu diğer YouTuber'lara da yazabilirsiniz. Bu çok önemli. Değişik bir, sadece ama benim fikrim. Bu benim fikrim, teorim. Poppy Playtime Chapter 2 var ya. Ha, onda bir bize video izletiyorlar ya. Ha, onda Poppy bize play up diyor ya, orası biraz daycare'ı anımsattı bana. Çünkü orası daycare olabilir. Çünkü orası da bir çocuk alanına benziyor. Değil mi arkadaşlar? Benim fikrime şey olanlar, dur abone olayım ben. Benim fikrime katılanlar bana abone olsun. Ve lütfen bu videoyu paylaşın. Ne olur ne olur. Hiç abonem yok. Bakın göstereyim. Ne oldu? Arkadaşlar galiba video çekerken yokmuş. Görmeyeyim. Neydi o ya? Ha, Tanerlendin. Benim kanalımın ismi de Tanerlendin. Bakın kaç abone? 27. Abone olun ne olur, like atın, bu videoyu paylaşın. Ne olur arkadaşlar, bak abonem yok diyorum. Şu kadar videoya da beğenin azıcık ne olur. Ne olur ne olur. <laughs> Benim hiç like'ım yok, abonem yok. Belki like'ım vardır ama abonem yok. Ama izlenmelerim çok. Bakın. Bir tane videoma. Nerede? <laughs> Bir tane videom var arkadaşlar. 1400 izlendi. Ama hiç abonem yok, ne olur. Bunu dedim diye şey yaparlar. Sizi görebiliyorum. Ekrandan size fırlatacağım bakın. Kamera. Alın. Değil kırıldı. İstedim. Ne olur. Bakın. Hiç abonem yok. Hiç dediğim var da bayağı. <laughs> 27 abonem. 121 videom var. Video atmadığım için. Şimdi 122. Ne olur bu videoya like atın, abone olun. Bildirim tuşuna basın. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ve paylaşın da. Onlar da bana abone olsun. Ne olur. Bak eğer abone olursanız Poppy Playtime'ın birinci bölümünü daha yakın getir. Tam bir yıl. Şaka yaptım, 2. 3. 3 yıl. 3 yıl indiririm. En azından 365 gün beklemezsiniz. Yani bir. Yani 3 yıl. <laughs> Şaka yaptım, 1 1. 365 gün istemiyorsanız 90 güne çevirmeni istiyorsanız abone olun. Sizi görebiliyorum. Hadi sonra benim bir tane videomu izleyelim.
Ya da son siz ya sizin videonuz yoktur ama abonesi olmayan kişiler diyeceğim, onlara şey yapalım. Destek olalım. Bakalım kimler çıkacak. Ama ben sana abone atmam. O ne? Dur. Sen kaç? Dur edeceğim. Kaç abone? Dur bir bakayım.
Baba, iyi dinle şimdi. Bu da benim.
Hadi ben abone oldum sana. Benden çoktu ama. Lan. Lan. Exalter'ı sana atmam. Sen kaç abonesin?
Siz YouTube'da bir video izlemeden önce biz zararlı bilgilerin yayılımını azaltıyoruz.
Allah Allah Allah. Yok. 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 Yok, ben atmayayım bunların hepsi. Arkadaşlar son olarak ne yapalım? Bir oyun videosu çekelim hadi. Ha, sonda da bu olsun. Brawl Stars bende ne olduğunu görünce şaşırmayın. Tabii ki de şaşırmayacaksınız. Çünkü bu kötü. El Primo. Duello mu? Duello ne? Duello. Tamam, duello olsun.
El Primo is here. The show must go on.
Duello'yu biliyorum. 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 Rosa'yı kaybettim. Asla.
Ben asla Rosa'yla kaybetmem. Meta. Mesela Lata.
Leave me alone. Wake up great. I rose to the occasion. Leave me alone.
Maç bitti. Zafer. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bay bay. Yarın son arkadaşlar. Bye bye. İyi akşamlar.